Başım belada. Üstümüze atıyorlar tuğlaları yukarıdan. Dedim ki ben olmayacağım, gelmeyeceğim, oynamayacağım. Ama neden geldim ben bu oyuna?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yine Roblox'tayız ve süper bir oyundayız diyeceğim de arkadaşlar. Bunun ne süper yani? Bu ne süper? Üstümüze üstümüze bir şeyler gelecek arkadaşlar. Biz de 3 dakika içerisinde yukarı doğru çıkmaya çalışacağız. İnşallah başarılı bir şekilde yukarı doğru çıkarız dedim ki üstümüze bir şeyler yağmaya başladı hemen. Yani biraz yavaş gelir misiniz lütfen? Yavaş gelin. Belki üstümüzden bir kuş geçer diyeceğim de üstümüze tuğlalar falan yağıyor arkadaşlar. Birazcık böyle dikkatli olmamız lazım. Ben yukarı çıkarken sizler de ne yapıyorsunuz hemen? Videoyu beğeniyorsunuz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğenilerimizi de aç büyütmüyorsunuz da o neydi la öyle? O neydi gidin? Babama selam söyle lütfen. <laughs> Şöyle çıkalım bari arkadaşlar. İnşallah yukarı kadar çıkabileceğiz diyeceğim de engeller bayağı bir var. Allah top geliyor. Top geliyor sakin.
Aha kafası yarıldı.
Oy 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 arkadaşlar tak etti valla kafamdan. Kafamdan tak etti. Hafıza kaybı geçirebilirim her an. Her an geçirebilirim. <laughs> Şöyle bir geçelim bakalım da bir de tuğla geçti arkadaşlar valla tuğla geçti. Allah dur sakin ol sakin ol sakin ol. Yani bir yukarı kadar çıkacağım ben. Bir şey yapmıyorum yani size ellemiyorum ben. Ellemiyorum. <laughs> Arkadaşlar 2 dakikamız kaldı. İnşallah 2 dakika içerisinde yukarı doğru çıkarız diye düşünüyorum. Çıkamazsak da artık canımız sağ olsun. Çıkana kadar uğraşacağız. Dur sakin. <gasps> Ay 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 vallahi üstümden geçti. Üstümden geçti. Şöyle bunların arkasına doğru sığındırsak bence yukarı doğru çıkarız diye düşünüyorum. Allah yine top geliyor. Yine top geliyor. Yani biraz sakin olur musunuz? Yukarıda kim var acaba bunu atan? Bunu kim yapıyor? Yapanı gelirse bulursam döveceğim vallahi döveceğim. <laughs> Şurada geçelim arkadaşlar. Burası birazcık dar alan. Buradan bir şey geçebileceğini düşünemiyorum ama geçebilir yani. Benim gibi böyle şanslı bir insan varken her şey olabilir. Başımıza her şey gelebilir. İnşallah az kaldı yukarı doğru varmamıza 1,5 dakika içerisinde ben giderim ki. Ben giderim diyeceğim de bir dur bir dur sakin. Sakin ol sakin ol. Şöyle arkadaşlar bu sefer de soldan soldan gitmeyi deneyeceğim. Şurası beni korur diye düşünüyorum ama yani olmayabilir. Olmayabilir böyle şeyler. Az kaldı ama az kaldı. İnşallah varacağım. Yani kardeşim yukarıdan bir şey atıp durmasanız lütfen. Atıp durmayın. Lastik gelmiyorsa Allah lastik geliyor. Lastik geliyor. Dur dur. Ana. Ana ana. <laughs> Gittik vallahi arkadaşlar bu sefer sarısam yani nereyi boyladık bilmiyorum. Sarısam lobiye geri dönmüşüz. Lobiye geri gelmişiz. Bana bunu neden yapıyorsunuz acaba? Bana bunu neden yapıyorsunuz? Ne güzel zafer az kalmıştı. Zaferimi kutlayacaktım ben. Zaferimin gölgesinde kaldım. <laughs> Neyse arkadaşlar bekleyelim bakalım 7 saniye içerisinde yeni oyunumuz başlayacak. Burada bir tane tuğla var ama bunu alıyoruz mu ki? Birini kafasına atmak istiyorum lütfen. Birini kafasına atmak istiyorum. Nerede o? Nerede? Geri çabuk. Aha yine başladık arkadaşlar. Yine başımız belaya girmeye başlayacak. Hemen şöyle arkadaşlar salına salına oyunumuza başlayalım bakalım. İnşallah bu sefer yapacağız diye düşünüyorum. Yaparım ben. Ben bunu yaparım Acun Bey. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle saklana saklana gideceğim bu sefer. Hiç aceleye de gerek yok bence. Şunlar böyle geç geç ve hemen karşıya doğru gitmeye çalışacağım. Allah bir sürü geliyor. Bir sürü geliyor.
Wow, kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk vallahi, bunları atlattık. Bir daha gelmeyin lütfen. Böyle gelmeyin yani, üstüme üstüme gelmeyin benim. Üstüme gelmeyin. <laughs> Şöyle şurada birazcık şöyle beklemek istedim ama arkadaşlar hemen 2 dakika içerisinde yukarı doğru çıkmamız lazım. Çünkü zaman aleyhimize doğru işliyor. Zaman geriye aksın. <laughs> Şöyle bekleyelim bakalım. Allah dur, sakin sakin sakin, üstüme doğru geliyorsun sandım ama dur. Oo, güzel güzel. Güzel anda atladık arkadaşlar. Şöyle inşallah buralarda güzel bir şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Bunlar üstüme üstüme gelmezse güzel olacak ama ben bir şanssız bir insan olduğum için de bunlar hep benim üstüme gelir. Her şey benim üstüme gelir yani. Üstüme gelmeyin. <laughs> Şurada bir sefer saklanmak istiyorum arkadaşlar. Allah, o neydi öyle? Kartopu muydu? Kartopuydu sanırsam arkadaşlar. Ama böyle kartopu olmaz ki. Bu kadar büyük olmaz yani. Bu çığ falan olsa gerek. Üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer yalancı ben olamam. Ne alakaysa bu şarkı bilemedim. <laughs> Şöyle devam edelim bakalım arkadaşlar. Bunların üstesine müstesine falan atlayabiliyoruz ki. Atlayamayız bu. Atlayabiliyoruz bu. Çığlar falan gelmeye devam ediyor ki arkadaşlar. Ben sanırsam sona kadar ulaşmış bulunuyorum. Evet, çok az kaldı, görüyorum. Sonumu görüyorum. İnşallah buraya kadar gelmişken de yine gitmeyiz bir yerlere kadar. Şöyle geç. Allah dur, sakin ol. Sakin ol, bu sefer yemezler. Bu sefer yemezler. Bu sefer buralardan kurtulmam lazım. Benim karşıya doğru gitmem lazım arkadaşlar. Sanırsam artık gelmiş bulunuyoruz. Geldim, geldim. Ta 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 ta. Geldik vallahi arkadaşlar. Sanırsam lobiye bizi attı ama ben başardım. Bunu ben başardım. Ben yaptım. Acun Bey, beni alır mısın lütfen? Nereye alacaksın bilmiyorum ama. <laughs> O ses Türkiye'ye al bence sen beni. Şöyle arkadaşlar bekleyelim bakalım diğer oyunumuz başlayana kadar onları bir izleyelim bakalım kimler yukarı doğru çıkmış. Oo, sanırsam arkadaşlar buradan yukarıdan birisi bize bir şeyler atıyormuş. Seni gidi seni. Seni bulursam vallahi seni var ya. <laughs> Arkadaşlar bir kişi daha vardı sanırsam. Şöyle bekleyelim bakalım, izlemeyi bırakalım. Diğer oyunumuz başlayana kadar şöyle bir ortalıkta dolaşalım. Selamünaleyküm kardeş. Yüzün nerede diyecek yere. Oyunumuz başladı arkadaşlar ve şöyle oyunumuza başlayalım bakalım. Bu sefer yani gidebilir miyiz arkadaşlar, gidemeyiz mi bilmiyorum ama az önceki oyunda gittiğim için bu oyunda gitmesem de olur. Gitmiş de olabilirim, gitmemiş de olabilirim. Bence yani gidebiliriz. <laughs> Şurada böyle arkadaşlar saklara saklara gidelim. Burası sarısap, çileklerin, mileklerin, pastaların, kurabiyelerin olduğu yer. Allah şeker. Şeker geliyordu. Şeker, şeker istiyorum ben. Lele pop. <laughs> Şurada arkadaşlar saklanacağım. Bunlar üstüme üstüme geliyorlar. O nedir öyle? Bir şey geçti arkadaşlar. Bir şey geçti. Gördünüz mü siz de? Gördünüz mü? Şöyle bir geçelim bakalım. Bu kurabiye mi? Kurabiye ya. Canım çok çekti. Karnım acıktı. Anne karnım acıktı. Baktım dolap. <laughs> Neyse arkadaşlar bunu size söylemeyeceğim. Bayılmak isteyen falan olur maazallah yani. Kaldıramam böyle şeyleri. Kaldıramam. <laughs> Donut geliyor arkadaşlar. Donut donut. Şöyle hemen geçelim bakalım. Sarısam. Allah lele. Lele pop. Aşağı kadar gitti biz valla.
Arkadaşlar aşağı kadar bile pop uğruna gidiverdik valla ama güzel. Rengarenk. Çok hoşuma gitti. Tadı da inşallah güzeldir. Diyeceğim de arkadaşlar hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Emzik şeker mi gitti aşağıya? Emzik şeker gitti sanırsam az önce. Valla küçüklüğümün şekeri arkadaşlar. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Çatallar matallar her yerde uçuyor. Bir çocuk da aşağı doğru geliyor. Dur sakin ol sakin ol. Sakin ol dostum. Ben senin dostunum diyeceğim de. Jelibon muydu la o? Jelibon gördüm valla. Jelibon, jelibon da varmış arkadaşlar. Her şey var. Her şey var. Kaşık çatal ne ararsanız var. Şöyle bunlar yakalanmadan inşallah yukarı kadar çıkabiliriz diyecektim ki. Bir jelibon uğruna nereye gittim ben? Allah yallah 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 hadi bakalım. <laughs> Aşağı kadar geldik arkadaşlar ve bizi lobiye attı. Yeter dedi yani yeter. Yeter öldün dedi. Bıktım senden dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir bekleyelim bakalım. Bu sefer yukarı doğru çıkmaya çalışacağım. İnşallah beni yukarı atar da. Aha geldim. Yukarı geldim. Şimdi benden korkun. Şimdi benden korkun artık yeter yani. Sıra bende. Şöyle bir geçelim bakalım arkadaşlar. Hangisini atsam ki? Atabiliyoruz ki bunları. Ben mi atıyorum otomatik mi atıyor diyecektim ki. Şöyle otomatiği açtım. Kendi kendine yukarıdan aşağı doğru gidiyorlar. Emzik şeker gitti valla. O benim şekerim. Şekerim verin lütfen. Şöyle bir çatalı kaşığı falan alıp da atmaya çalışacağım. Oo, çok zevkli arkadaşlar. Çok zevkli valla. Aşağıdayken güzel değildi ama yukarıdayken çok güzel. Şöyle alıp alıp atalım şunların kafasına da görsün günlerini. <laughs> Şöyle hepsini aldım aldım attım arkadaşlar. Hoppa hadi bakalım. İnşallah yukarı kadar gelemezsiniz diyeceğim de arkadaşlar bunlar yukarı kadar gelebilir bence. Donutları atmaya çalışacağım. Ama gelmiyor bu. Acun Bey gelmiyor bu. Gelmiyor. Şöyle iki tane falan geldi arkadaşlar. İki tanesi falan şöyle atmaya çalışacağım. Ama ben bunları kaldıramam ki yani. Kalkmıyor bu. <laughs>
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Yapacağım arkadaşlar yapacağım. En de sonunda alıp da bu donutu aşağı doğru atacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım yaparsın. <laughs> İçinde kaldık vallahi arkadaşlar, içinde kaldık. Şöyle tekrardan bir deneyeceğim ve bunu en de sonunda atacağım. Atacağım ve attım. Attım. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar vallahi bu iş yorucuymuş ya. Keşke aşağıdan yukarı doğru çıksaymışım daha iyiymiş. Ama biraz daha zevkli. Şöyle intikamımızı alabilirsek alacağız diyeceğim. Herkes yukarı doğru çıkmaya başladı. Ben bu işi başaramadım. Başaramadık yani. <laughs> Şöyle otomatik açalım arkadaşlar. Ne olursa olsun artık ya. Ne olursa olsun diyeceğim de iki kişi çıkıverdi sanırsam. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani olabilir böyle şeyler. Olabilir. Şöyle bir sağda solda dolanalım bakalım. Kıyamadığımdan arkadaşlar yani. Bakmayın yapamadım falan değildi yani. Kıyamıyorum. Kıyamıyorum. <laughs> Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben kötü bir insanım. Kader utansın mıydı? Öyle bir şeydi. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Öyle bir şey vardı. Şöyle bekleyelim bakalım artık oyunumuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir daha geldi. Geliyor gönlümün efendisi. Aa gitti. Gitti valla arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna gelmiş biraz arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse eğer videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sağdan soldan videolar çıkacaktır. İzlerseniz güzel güzel videolar var arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın.